Delalamın, delalamın, pir şirini delalamın. Ez çadikim te bir nakım, pir şirini delalamın. Hevalamın, hevalamın, pir şirini hevalamın. Ez çadikim te bir nakım, pir şirini hevalamın. Delal yamın, delal yamın, pir şirini delal yamın. Kuda diçim te bir nakım, pir şirini delal yamın. Hevalamın, hevalamın, pir şirini hevalamın. Kuda diçim te bir nakım, pir şirini hevalamın. Delal yamın, delal yamın, pir şirini delal yamın. Kuda diçim te bir nakım, pir şirini delal yamın. Hevalamın, hevalamın, pir şirini hevalamın. Kuda diçim te bir nakım, pir şirini hevalamın.